Kargo yani taşıma esnasında zarar ve hasar gören eşyalardan kim sorumludur? Zarar gören kargolar konusunda ne yapılabilir? Kargo geldiğinde ilk ne yapılmalıdır? Kargo yolu ile size teslim edilen ürünlerde ilk yapılması gereken husus, kargo görevlisi ayrılmadan onun huzurunda gelen kargonun hasarlı olup olmadığını kontrol etmektir. Bu nedenle kargo görevlisinin yanında kargo paketini açarak ürünün hasar görüp görmediğini kontrol etmeniz hem gerekli hem de faydalıdır. Eğer size gelen kargo konusu eşyada hasar tespit ederseniz, yine kargo görevlisi yanında kargo hasar tespit tutanağını tutmanız gerekecektir. Bu esnada yani kargo görevlisi yanında kargo açılırken ürünün ya da eşyanın fotoğraflarını çekmeniz de sonraki aşamalarda ispat kolaylığı açısından işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Peki kargo hasar tespit tutanağı nedir, nasıl tutulur? Kargo hasar tespit tutanağı online satın alınan bir kargonun size hasarlı bir şekilde ulaştığında kargo görevlisiyle birlikte düzenlemeniz gereken bir tutanaktır. Durum tespit tutanağı olarak da isimlendirilir. Kurumsal kargo firmalarında kargo hasar tespit tutanağı taslak şeklinde bulunmaktadır ve gerektiği durumlarda bu tespit tutanağını kargo görevlisinden isteyebilirsiniz. Kargo görevlisinde böyle bir tutanak bulunmuyorsa, kargo firması, tüketici, gönderen, kargo takip numarası, kargo içeriği ve adedi, hasar durumu gibi bilgileri yazarak elde tutulması da mümkündür. Kargo hasar tespit tutanağı ancak kargo alındığında düzenlenebilir. Çünkü uygulamada kargo firmaları gönderiyi teslim ettikten sonra sorumluluk almazlar. Hasarlı eşyaya dair tuttuğunuz tutanak sonrası dilerseniz ürünü kabul etmeyerek iade prosedürünü başlatabilir, dilerseniz de firma ile irtibata geçerek hasarsız bir ürün gönderilmesini talep edebilirsiniz. Çünkü alınan bir ürünün tüketiciye sağlam olarak tesliminden gönderici firmanın sorumluluğu bulunur. Tanıdık bir kişiden size ulaşan kargoda hasar oluşması durumunda ise yine öncelikle hasar tespit tutanağı ile bu durumu tespit etmeniz sonrasında gönderiyi size ulaştıran kargo hizmet birimine ya da bağlı olduğu il, bölge ya da genel müdürlüğüne zararınızın giderilmesi için yazılı bir şekilde başvurabilirsiniz. Bu kargo şikayet dilekçelerinde açık kimlik bilgileriniz, taşıma faturası bilgileri, kargoda meydana gelen zarar ile zararın oluşumuna dair bilgiler, istenilen tazminat tutarı gibi bilgilerin ayrıntılı ve anlaşılır şekilde belirtilmesi şikayet dilekçesiyle sonuç almanızı kolaylaştıracaktır. Uğramış olduğunuz zararları bu şekilde gideremediğiniz ve sonuç alamadığınız durumlarda ise kargo hasar tespit tutanağı, zararı gösteren fotoğraflar, taşıma faturası bilgileri gibi haklılığınızı ortaya koyan belgeler ile birlikte gönderi değerine göre il ya da ilçe tüketici hakem heyetlerine başvuru hakkınız da bulunmaktadır.
Hukuksal konularda doğru bilgilere ulaşmak istiyorsanız kanalımızı takip edebilir, bildirimleri açarak yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.